Dostlar herkes hoş gelmiş. Bugün Mehmet Kabar abimizin pinindeyiz. Onun pinini tanıtacağız. Mehmet Kabar abimizin. Çok güzel bir yeri var. Çok temiz. Güvercinleri güzel. Yeri 10 numara. Burada bir tane yumurtamız var. İki tane yumurtamız var burada bozakların. Güvercinler bu şekilde. Havalandırma sistemi. Kuşların minarelleri. Minarelleri var. Kuşların minarelleri var. Balkonumuz var. Burada güvercinler havalanıyor. Mineraller toprak, yer toprak. Mineral alıyorlar hep burada. Güvercinler bu şekilde. Kuşlar burada hava alıyor. Temiz hava. Mis gibi. Balkon bile var yani güvercinler için her şeyi. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz güvercinler için. Güvercinlerimiz de zaten efsane. Çok güzel güvercinler var. Ankutlar bile yine güzel. Sineklik yerleri. Burası da restorasyon olacak. Restorasyon ne ya? Burayı daha yapacağız. Şuralara yumurtalık yerleri yaparız. Şu üst tarafları yumurtalık yerleri. Balkonda da yazın. Güvercinler balkonda bile yumurtalarını yapsınlar. Temiz yer. Tertemiz yer. Bozağımız hemen yumurtasına da oturdu. Güvercinimiz yumurtaya geçti. Rahatsız etmeyelim onu. Bu yılın, bu senenin yavrularını Allah'ın izniyle burada türeteceğiz. Burada çok efsane yavrular çıkar. Maşallah güvercinlere. Asaletin yeter asalet. Kamerayı sevmiyorlar. Kuşların keyfi yerinde. Hiçbir rahatsızlıkları yok.
Özellikle bunlar. Kafalarında kına var. Kınayla boyamışlar kafalarını. Ne güzel duruyorlar maşallah. Güvercinler ne güzel duruyorlar. Sarı kanat. Tertemiz güvercin yeri. Izgaralar var. Izgaralar var, balkon var, kum var, temiz hava. Mineralleri bile var burada, mineral. Güvercinlerin mineralleri bile var abi burada. Maşallah. Güvercinler hepsi balkona çıkıyor. Balkonda temiz hava alıyorlar. Burada güzel yuvalıklar bile büsbüyük. Kuşlar burada rahat yumurtalarını yapabiliyor maşallah. Burada iki tane yavrumuz var. Bu yılın, bu senenin yavruları. Burada daha ne kuşlar türeyecek abi. Burada daha ne kuşlar türeyecek. Şu üstte de bir tane bozak var. Şu üstte de bir tane bozak var abi. Bu yavrular da bu senenin yavruları. Maşallah maşallah. Burada daha ne güzel yavrular çıkacak. Maşallah, maşallah. Üstte de bir bozağımız var. O da yumurtaya oturmuş.
Bunu da rahatsız etmeyelim abi. Bu da rahatsız olmaz. Yerlerinde durmuyor bunlar ya. Özellikle bu ankutlar. Şu beyaz ankutlar. Maşallah ya. Kafaları ne güzel olmuş. Kınaya boyamışlar. Sapsarı olmuş. Ne güzel duruyorlar. Bu sene burada çok güzel, çok efsane yavrular türeyecek Allah'ın izniyle. Bu güvercinlerin değeri çifti 2000 lira, 1500 lira, 3000 lira, çok güzel olursa 5000 lira, 6000 lira, 10.000 liraya kadar çıkıyor abi bu kuşların güvercin. Bu güvercinlerin değeri 10.000 liraya kadar çıkıyor abi. Diyarbakır'ın yerli güvercinleri. Bu Diyarbakır'ın yerli güvercinleri bu sene Allah'ın izniyle türeyecek burada. Çok güzel de bir yerleri var. Çok güzel, çok havalı, güzel bir yerleri de var abi. Yani her tarafı güzel bu pinin, her yeri güzel. Bu pinin her yeri güzel abi. Ferah. Burada çok güzel yavrular türer bu yıl, bu mevsim. Kışa doğru Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle burada çok çok güzel yavrular türeyecek abi. Maşallah. Son kez bir böyle üzerinden geçeyim kuşların abi. Daha da videoyu kapatalım. Şöyle bir de içeriye de girelim.
Peki bırak o kuş yere tutulmaz ha. O kuşu bırak öyle tutulmaz.
Mert Bey, bize bu kuşun özelliklerini anlatabilir misiniz?
Anlatmaya gerek yok. Kuş kendini açıklıyor zaten.
Değil mi?
Aynen öyle. Baksana.
Burada çok güzel yavrular türer Allah'ın izniyle. Kışa doğru. Bugünlük de bu videonun sonuna geldik. Herkes Allah'a emanet olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Adamın kolunu kırdım oğlum ya.